Apolium T V'den herkese selamlar. Bugünkü dersimizde kuvvetli akım planlarının çizilmesini göstereceğim. Bu konu uzun olduğu için bunu birkaç derslere bölerek yapmayı planlıyorum arkadaşlar. Öncelikle bizim planlarımızdan bir tanesi priz planlarıdır ve bizim ilk öncelik yapmamız gereken planlardan bir tanesi prizdir. Ama biz ilk olarak tabii binamızın ortak kullanım alanı, alanları olan işte merdiven dairesi, asansör, işte sığınağımızın aydınlatması gibisinden bir takım şeyler yapacağız. Biz daha doğrusu ortak kullanım olarak priz ve aydınlatmasını koyacağız ve sadece bunları göstereceğim bugünkü dersimde. Ortak kullanımları çizdikten sonra arkasından dairelerimizin çizimlerine geçeceğiz. Bunları tabii derslerimize bölerek yapmayı planlıyorum. Öncelikle ilk incelememiz gereken şey lejant. Aslında zayıf akımda bunu ben e, yapmayı planlıyordum ama sanırsam aklımda ve notlarımda unuttuğum için bunu yapamadım. Lejant konusu şudur arkadaşlar. Bizim projemizde ne kullanıyorsak bunların açılımıdır. İşte gördüğünüz gibi lejantlarda e, bu gördüğünüz ana dağıtım panosudur ve bu da bizim tahvil panomuz, yani bizim dairelerimize ya da e, ortak kullanımımıza koyacağımız panodur. Aslında bu sizin sigorta kutunuzdur. Bu işte gördüğünüz alttaki şey linye numaralarını vereceğimiz şey. Aslında bunları da vermeyebiliriz. Farklı bir şey ver, verebiliriz ama şu anda bunlar daha uygun gibi geliyor. Çünkü shop drawing projesi çizmiyoruz haliyle. Apartman projesi çizdiğimiz için e, bunları kullanabiliriz. Bu gördüğünüz sensörlü e, tavan armatürü bizim normaldeki merdiven dairemizde olan şey. N tipi tavan armatürü bunlar normal e, bizim salonlarımızda kullandığımız e, tip şeyler. A T Y tipi altmışa altmış asma tavan tipi armatürler diye geçiyor. P tipi floresan lamba bunlar daha çok genellikle, yani şu simge daha, daha doğrusu bu duvar tipi olduğu için bunu trafo odalarında kullandığımız e, P tipi diye geçer. Aslında P tipi değil, bunun farklı adları vardır. Armatür data sheetlerinde tabi bunu görebilirsiniz. Biz bunu e, şu anda simge olarak böyle göster gösteriyor ve biz bunu P tipi floresan lamba armatür olarak gösteriyoruz. Aslında biz bunu kullanmıyoruz çünkü bizim trafo merkezimiz gibisinden herhangi bir şeyimiz yok. Biz daha çok P tipi kullanıyoruz bizim normal daire içlerinde. U tipi ise normal otoparklarda kullanılan ıslak hacimlere uygun olan tip armatürleri oluyor. C tipi sarkık armatürler bizim normal evimizdeki sarkık armatürler oluyor. E, J tipleri simgesi böyledir. C tipi bizim normaldeki lavabolarımızın üstündeki olan tavan ya da balkonlara koyduğumuz C tipi e, tavan tipi armatürlerimiz.
V tipi enerji tasarrufu, e, bu sadece kapılarımızın üzerinde ya da giriş kapısında olduğumuz şey. Bunu çok nadir kullanıyoruz. Bizim daha çok genelde kullandıklarımız şu, şunlar oluyor ve U ve U tipi, P tipi, C tipi, C tipi yine ama hani bu şey e, duvar tipi olan tam lavabomuzun üstüne koyduğumuz. Grup komütatörlerini kullanmıyoruz zaten. Komütatör kullanıyoruz. Vavyen artık eskisi kadar kalmadı ve eskisi kadar da çok kullanmıyoruz. Bizim kullanmamız gereken tüm her şey aslında burada. Ben bunu göstermek istedim ilk önce sizlere. Elektrik sayaçları burada. Bu sizin legendınız. Legend kısmını unutmayın. Legend tamamen sizin projenizde kullandığınız içeriklerin listelendiği yer oluyor. Legend kelimesini unutmayın çünkü birçok yerde duyabilirsiniz. İlk başlayan arkadaşlar bazen şaşırıyor bu legend nedir ne değildir gibisinden. Legend bizim anlattığım gibi e, tamamen projemizde kullandığımız cihazların listesi. Bu kadar. İlk olarak ortak kullanımlarımızı yapacağız. İlk merdiven aydınlatmasını yapacağız. Arkasından e, dersimizi noktalayacağız. İlk önce ortak kullanım için bir tane A T, bir tane de ortak kullanım panosu yani tahliye pano lazım. Onu da şuradaki yukarıdaki hemen projemizden çekelim. Bir tane ana dağıtım panomuz, bir tane de ortak kullanım panomuz. Bunları tuttum. Bakın buradakiyle buradakiyle normal dairelerindeki arasında hiçbir fark yok arkadaşlar. Sadece isimleri farklı. Bu zaten normal şey olarak da kullanabiliyorsunuz. Yani farklı oraya bir kare çizseniz, ismini onu tahliye pano olarak yazsanız yine kişiler anlar. Şimdi arkadaşlar A T'yi ben böyle koydum. Bunu yan çevirdim. Bu bizim sigorta kutularımızın olacağı yerler. Orta kullanım sanki biraz dar kullandığım gibi geldi. Zayıf akımları buraya koydum. Ee, bunun yeri orası iyi değil ya bence. Şöyle bir mirror yapayım. Karşıya atayım da burası daha uygun bence. Şimdi arkadaşlar A T burada ve ortak kullanımımız da burada. Bizim hemen başlayalım çizmeye. Şuradan bir line çizdim ve O dedim, offset dedim, on. on verdim ve dedim ki buradan bunu offsetle on santim öteye at ya da ileri at. Ve bunu buraya geldim. Bir tane e, match rope almak zorundayım. TEDAŞ'tan gelen ya da dağıtım firmasından gelen kablomuz bu bizim. E, ben bunu buraya match rope'ladım. Bunun e, şeyi sıfır sıfır altı diye geçen bir e, layer'ımız. Bu layer'dan daha sonra e, bir tane daha çizgi çizdim orta alandan ve bunu geldim buraya bağladım ve match rope dedim. Bu kabloyu tekrar bu layer'a aldım. Ve şimdi geldik ortak kullanımımızı beslemeye.
Bir on daha vereyim. Ee, üste de vereyim. Evet. Bir tanesini ortasına tuttum ve buraya getirdim. Ve artık panomuz tamamen ana dağıtım panosu tarafından e, beslenmiş oldu. Hemen geçiyoruz aydınlatmasına. Bir tane offset dedim. Bunu ortak kullanımın kablosundan gelen şeyi offset olarak bir yanına doğru kopyaladım ve ortasından bir tane çizgi çektim. Daha sonra böyle bir şey yapmamıza gerek yok. Öncelikle şöyle bir aydınlatma şeyi çizelim. Evet. Insert dedim. G'ye, yani yukarı giden şuradan bir tane şey. Yani onu siz şey olarak düşünün. Bu alt olarak düşünmeyin ama ona benzer bir mantıkla düşünün. Buraya bir tane biz armatür koymak zorundayız. Burası kaç gelecek bu arada? Ona da bir bakalım. yüz on dört geldi. Şimdi arkadaşlar hesap mantığımız bizim şöyle. yüz on dört, hatta küsuratlı yazalım. Bölü dört dediğimiz zaman iki yüz seksen beş olması lazım. Ee, biz buradan iki yüz seksen beş alacağız. Ve bizim ilk armatür koyacağımız yer burası. İkinci armatür koyacağımız yer ise iki yüz seksen beş tekrar diyeceğiz. Ve bir tane daha iki yüz seksen beş diyeceğiz. Mantık şu. Buradaki ilk şeyimiz, örnek veriyorum. Bunun adı X. Burası X. Burası ise e, ilk armatürden sonra burası ise X X oluyor arkadaşlar. Altılıysa her kaç tane koyacağız buraya şu anda? iki tane koyacağız. iki tane koyacağımız için bölü dört yaptık. Yani üç tane koyacak olsaydık bölü altı yapacaktık. Yani alanı biz X X diye e, sıralıyoruz. Diyalog hesabından farklı bir şey bu. Diyalog hesabı, e, bunu ilerleyen derslerimize göstereceğim size detaylı olarak. Shop drawing projelerine geçtiğimiz zaman ben bunları göstermeyi planlıyorum. Burası bizim apartman projesi olduğu için biz apartman projelerini tamamen bu mantıkta koyuyoruz arkadaşlar. Ve benim ikinci armatürde koyacağım yer ise burası oluyor. Ve ben buraya geldim, yukarı gittim. Ve dediğim gibi B tipi olan armatürü tuttum. Merdiven aydınlatması ve aşağı doğru getirdim. Aşağıda şöylemesine bıraktım.
Merdiveni aslında böyle daha mantıklı olur çünkü tam merdivenin yine algılar. Asansörün yine algılar. Bugün bilgisayar galiba kafayı yedi. Çünkü çok fazla proje çalıştık. Ve bir tane de e, diğer armatürümüzü ise hemen geldik. Bunun olduğu yere koyduk. Bir bırakabilseydik iyi olacak, evet. Evet, e, burada böyle yapmış olduk. Ait mimari sildik yanlışlıkla. Böyle şeyler olabilir arkadaşlar. E, bizim önemli olan şeyimiz şu. Hiçbir zaman yani kayıp bir proje üzerine çalışmayı, yani projeyi kaydırmamaya dikkat edin. E, koordinasyonlarınızı ya da koordinenizi, artık tutma noktalarınızı iyi seçmeniz lazım. Proje bir defa kaydığı zaman e, yani hiçbir yerde oturmayabilir belki. Tabii apartman projesi için çok önemli olmayabilir ama e, şey projesi için önemli. Şimdi buradan yukarı doğru çıktığımı söyledim ben. Bu arada e, yukarıda gittiğini söyledik ama bu arkadaş bir de aşağı doğru da gelmesi gerekecek. O yüzden şöyle kopyaladım. Rotate dedim. Ve aşağı doğru da gitmesini söyledim. Aslında ben buraya bir tane boğaz koydum. Hem aşağıya besledim hem yukarıya besledim. Şimdi aşağıdakini ise nasıl yapabiliriz? Onunkini ise şöyle yapabiliriz. Bu orta alandan şuradan benim şeyim gelecek. Diğer derste gördüğümüz şey. Evet, bir aşağıdan gelen simgeyi bulabilseydik. Aşağıdan yukarıdan gelen, evet bulduk. Yukarıdan gelen simgemizi bulduk ve buraya doğru çektik. Rotate dedik. Bunu daha hala mimari ekipten görüşecektik çünkü proje hakikaten hatası şöyle var. Enerji e, bacası buraya gelmesi gerekirken ya da burayı deldiğimizi düşünelim. Delerek geldik ve yine ilk armatürümüzü şuraya ortalayarak koyabiliriz. Bunu da son defa daha yapıyorum. Tekrardan sonra bir daha daha yapmayı planlamıyorum arkadaşlar. Bu sefer göz kararı koymayı planlıyorum ilerleyen dakikalarda. Siz böyle yapmayın tabii ki. Yani siz e, mantığa göre yapın. Aslında mantığa göre yapalım artık bu saatten sonra. Çünkü e, konu bayağı uzuyor. Hemen bir tane armatürü getirdim. Mantığa göre buradan gelen kişiyi algılaması gerekecek.
Aslında burası, yani buradan itibaren burayı aydınlatmamın sebebi şu. Burası zaten yok. Yani burası merdivenin altı oluyor. Burayı aydınlatması maksat bu bu. Aslında e, şu kısım, yani şu kısım aslında tam şurası oluyor. Yukarı çıkış kısmı olacak. Mimaride yine şey de hatası var. E, merdiven hatası da var sanırsam. Ve e, geldik e, bizim diğer alanlara bakıyoruz. Evet. Tamam. Yukarı doğru çıktık ve yukarıdan tekrar bir çizgi çektik. Bu sefer enerji bacasından mı çekse, çekelim? Evet, enerji bacasından çekelim. Çünkü artık enerji bacası burada gözüküyor. Şunu kopyaladım. C yaptım ve bunu geldim ortalarına doğru koydum. Ve tekrardan ortasından bir çizgi çizdim. Onu da şöylemesine mantığa göre burası aydınlatılacağını düşündüğüm için şöylemesine yapmayı planlıyorum. Buraya bir tane daha koyarsam galiba iyi olacak. Evet. Extend dedim ve tamamladım. Şimdi arkadaşlar bunları tabi her yere buhar atmaktan ziyade biz çizelim. Zaten linye numarası olarak vereceğiz bunları. Ve bunları linye numarasına göre ayıracağız. Şimdi geldik. E, şuraya aslında mecburen X X dememiz lazım. Buraya kaç tane giderdi mantık olarak? dört yüz var. dört yüz otuz iki, dört bin otuz iki pardon. dört bin otuz ikiyi altıya bölersek çok fazla olur. Yok, üç tane koyamayız. Ee, kaç tane koyabiliriz? Şöyle göz kararı beş tane koyabilir miyiz? Koyabiliriz aslında. beşi böldük. dört yüz üçten alacağız. Bizim direktmen ilk yapacağımız armatür dört yüz üç dedik. Burası sekiz yüz altı diye. Buradan bir tane line çiziyorum. Line neden çizdiğimi göstereceğim size şimdi. Buradaki e, armatürü alacağım ve bunu buraya yapıştıracağım arkadaşlar. Bunu ortalamamız şöyle yapsak ortaya bulmuş oluruz. Bakayım, aynen yeterli ya böyle. Evet, buradan bir arma şeyimiz gelecek, kablomuz ve böyle birleşmiş olacağız. Birleştirmiş olacağız. Ee, şunu silelim. Çok bir şey olmayacak burada. Offset dedim, on dedim ve bunu da aldım. beş santim getirsek. Evet, iyi oldu.
Bunu da F dedim ve birleştirdim arkadaşlar. Şimdi dört yüz altımızı da arttıralım. Yani ileri doğru kopyalayalım. sekiz yüz altı ve dedim ve sekiz yüz altıda şey geldi. Şimdi arkadaşlar diğerlerini kopyalamak için bunu tuttum. Yani artık sekiz yüz altı her birinden sonra sekiz yüz altı bırakacağım için. Artık zaten bir tanesini verdim. O yüzden bir tanesini seçiyorum. Copy diyorum. Ve tuttuğum yer burası. Buradan her tutarak, yani tıklayarak sadece götürerek kolayca kopyalamış oluyorum. Şimdi şunları da kopyalıyorum arkadaşlar. Bunlar da bize lazım olacak. Bunu nereye kadar kopyalayacağım? Onu da size söyleyeyim. Ben bunu sona kadar kopyalayacağım. Ama sondakini tabii silmem gerekecek çünkü ve bunu fillet dedim. Pardon, chamfer dedim. Ya F diyerek chamfer chamfer F bizde. Bunu da geldim, sildim ve bizim e, dairemizin dört katının koridorları böyle olacak arkadaşlar. Ve geldik e, bizim makine dairemize. Şunu şöyle kopyalıyorum. İleri doğru götürüyorum. Bu da artık burada olabilir mi? Olamaz. Aslında olabilir. Çünkü yani uzatmalarını talep ederiz. Uzatabilirler. Bunu getirdim. Şöyle güzelce tavandan ve şöyle mesela bağlamasını istiyorum. F sekizi kapatayım bir yandan da. Şimdi bizim aslında buradaki önemli konulardan bir tanesi makine dairesi. Buradaki aydınlatmalar biraz daha iyi olması lazım. Çünkü e, burada herhangi bir arızadan, geç arıza da olabilir. Çünkü asansörden kalma durumlarından dolayı burayı da aydınlatmamız lazım haliyle. Burası bir mahal çünkü. Bunu da böyle kopyaladım. Ve bizim bu kadar. Bizim koridor aydınlatmalarımız böyledir arkadaşlar. Başka bir derste görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.